Kadın erkek, genç yaşlı ayrım gözetmeksizin bir şenliğe gider gibi, bir bayrama gider gibi yedi Haziran'a gideceğiz. Kendimiz gibi bir parti, partimiz gibi bir toplum, toplumumuz gibi bir hayat kurarak bütün hayatı yeni baştan değiştireceğiz. Özgürlük, eşitlik, kardeşlik, adalet, halkların eşitliği mutlaka ve mutlaka partimizle gerçek olacak. Sevgili kardeşlerim, sevgili kadınlar, sevgili gençler, bugüne kadar yaşadığınız bütün eşitsizlikleri çözmek için önünüzde açılan yolu birlikte yürümeye davet ediyoruz sizi. Bu yoldan özgürlüğe, bu yoldan adalete varacağız. Mutlaka başaracağız, mutlaka kazanacağız. Serkeftin hevalno, serkeftin. Evet, burada aç, kurduğumuz mücadele üssümüzü açmak üzere kadınlarımızı, barış annelerini, makasları ellerine almaya davet ediyoruz.